Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, gençlerin oyunda ölme sinirlenmesini, bir de çocukların oyunda ölme sinirlenmesini yapacağız. Bu videonun başlığı BAŞLIK YOK. Evet. Şu an bir de evde sinek var. Tam odada. <laughs> Sinek var. Nerede şu an bilmiyorum. Aa, yerde. Aa, yerde. Değişik. Hemen ilk bu sefer e, sinek git ya. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama ilk gençlerinkini yapacağım. Mesela oyun oynuyoruz. Kanka adam var. Kanka kanka silah al. Aldım. Kanka vur vur. Lan lan niye vurmuyorsun ya? Niye vurmuyor? Heh. Neyi, mermim mi yoktu? Ya yere git ya. Mermim mi yok oğlum? Tabancayla vur, bana ne? Bir şeyle vur. Değişik ya. Şimdi çocuklarınkini yapacağız. Bir de sinek. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama sinek var. Hemen. Git lan. Çakal. <laughs> Çocuklarınkini. Kanka. Ha, çocuklar. Yani şey neyse. Ama adam var. Kanka. Kanka adam var. Ne yapayım ne yapayım lan? Kendini öldür. Kanka ne yapıyor? Lan öldüm lan. Ne yapayım? Öldüm lan. <laughs> Kanka niye yardım etmiyor? Yani çocuklar da herkes böyle yapar. Yani öyle like atın, abone olun. Bu arada otuz altı abone vardı, bir kişi abonelikten çıkmış. Orasını bilmiyorum. Tekrar abone olabilir. Kapatmayacağım. Ne yapıyor? Kapatmayacağım. Açık duracak video. Kapatmayacağım. Şaka şaka. <laughs> Baba. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Oh, çıktım. Bye bye.